Ben Zeynep, yirmi dokuz yaşındayım. Mahallemdeki sıradan günlerim, sokak kahvesinin sohbetleri, evin telaşı, komşularla paylaştığım küçük sırlarla geçiyor. Fakat kalbimde hep biraz eksik, hep bir arayış vardı. O arayışı, Kadir'in maçlarını tribünlerden izlerken hissettiğim o garip ama çekici bakışlarında buldum. İlk kez, mahalle futbol sahasında oynanan maçta, tribünlerde otururken Kadir'in bana baktığını fark ettim. O an sanki dünya durdu. Onun bakışları, o kendinden emin duruşu, kısacık bir selam gibi içimi ısıttı. Vay be, dedim kendi kendime. Bu adamın gözlerinde öyle bir şey var ki. O andan sonra her maçta, tribünlere gidip Kadir'i izlemek için sabırsızlanmaya başladım. Maçlar artık benim için sadece futbolun heyecanı değil, aynı zamanda kalbimde filizlenen gizli bir duygunun da habercisiydi. Tribünlerde otururken, Kadir'le göz göze gelmek, sanki tüm sıkıntılarım, mahalle dedikoduları ve hayatın monotonluğu bir anlığına silinip gitmek gibiydi. Onun bana attığı bakışlar, içimdeki renksiz günlere, soluk dünyama adeta canlılık katıyordu. İlk başlarda kimse fark etmedi belki ama mahallede herkes birbirini tanır. Dedikodu havada uçuşur. Bir gün maçtan sonra, arkadaşlarımla çay içerken, yan masadan gelen fısıltılar duydum. Zeynep yine Kadir'in maçlarını izlerken hep o köşede oturmuş. Bayağı dalmış. Evet ya, onun gözlerine bakıyordu. Neredeyse aşık gibi. Ben de içimde tatlı bir utangaçlıkla, ne yani, herkesin bildiği gibi ben de maçın heyecanını çıkarıyorum işte, diye mırıldandım. Fakat asıl mesele, bu gizli keyfi benim dışımda fark eden Ayten'den geliyordu. Ayten, uzun yıllardır beni tanıyan, bana akıl veren, neredeyse abla gibi olan biri. O, her şeyi fark eden gözleriyle bana baktığında, işlerin karmaşık olacağını sezmiştim. Bir akşam, maç sonrası köy kahvesinde otururken Ayten bana yaklaşarak fısıldadı. Zeynep, bugün tribünde gördüğüm bir şey var ya. Kadir'e bakarken seni açıkça izliyordum. Bu durum biraz fazla mı geldi sence? O an kalbim bir anlığına durdu. Ayten'in o ciddi, biraz da üzüntülü bakışları, benim içimdeki o gizli heyecanın ne kadar da tehlikeli olduğunu hatırlattı. Ayten, ne diyorsun? Ben sadece maçın tadını çıkarıyorum. Bir şey yok ki aramızda, diye mırıldandım. Ama içimde bir yerlerde suçluluk ve aynı zamanda tarifsiz bir heyecan vardı. Günler geçtikçe, tribünlerdeki buluşmalarımız daha da düzenli hale geldi. Her maçta, Kadir'in bana attığı bir bakış, bir gülümseme, bazen kısa bir selam. Hepsi kalbimde bir kıpırtı oluşturuyor. Sıradan günlerime renk katıyordu. O anlarda, mahalle dedikodularını, tüm sorunları unutup sadece o anın tadını çıkarmak istiyordum. Fakat işlerin her zaman istediğimiz gibi gitmediğini hepimiz biliyoruz.
Bir gün, mahallede düzenlenen büyük bir maçta, tribünlerde yerimi aldığım sırada, Kadir'le göz göze geldiğimde, arka sıradan bir ses duyuldu. Zeynep, senin bu halini daha önce hiç görmedim. O sesi duyan ben, önce irkildim. Derhal arkamı döndüm. Orada Ayten'in, kaşlarını çatmış, ciddi ve hayal kırıklığıyla bakarken olduğunu gördüm. O bakışlar, içimdeki tüm o gizli mutluluğun yerini derin bir utanç ve korkuya bırakmıştı. O andan sonra mahallede her şey değişmeye başladı. Ayten, beni yanına çekip konuşmaya çalıştı. Zeynep, bana anlat bakalım. Bu ne hal böyle? Futbol maçlarına bu kadar bağlanman, Kadir'in bakışlarına dalıp gitmen. Ne oldu sana? Diye sordu. Ben, o an ne söyleyeceğimi bilemedim. Hem Ayten'in üzüntüsü, hem de mahallede yayılan dedikodular, beni derin bir çıkmaza sürüklemişti. İçimdeki o yasak heyecanı, renk katan anları korumak istiyordum. Ama aynı zamanda Ayten'in bana olan inancını, mahalledeki saygınlığımı da yitirmekten korkuyordum. Artık maçlar, sadece futbola dair heyecan değil, hayatımın iki yüzlü haline dönüşmüştü. Tribünlerde Kadir'i izlerken aldığım her bakış, bana gizli bir mutluluk sunuyor. Fakat Ayten'in bu durumu fark etmesi, her seferinde içimde fırtınalar koparıyordu. Mahallede, herkesin dilinde Zeynep'in Kadir'e aşık olduğu konuşulurken, ben içimde bir yerlerde hem bu kaçamak aşkın getirdiği tatlı heyecanı yaşıyor, hem de suçluluk ve pişmanlıkla boğuşuyordum. Bir akşam, yine bir maç sonrası tribünlerden inerken, Kadir yanıma yaklaştı. Gözlerinde o samimi, derin bakışlarla bana seslendi. Zeynep, her maçta seni görmek, benim için de bir şans gibi. Seninle göz göze geldiğimiz o anlar, gerçekten çok güzel. O sözler, yüreğime birden fazla renk kattı. Sanki bütün o karmaşa, dedikodular, Ayten'in uyarıları bir anlığına unutulmuştu. Fakat o mutluluk da uzun sürmedi. Mahalledeki dedikoduların ağı, her geçen gün üzerimize biraz daha yoğunlaşıyor. Ayten'in bakışları ise beni sürekli sorgulatıyordu. O günden sonra, tribünlerde Kadir ile aramızdaki bakışmalar daha da yoğun, daha anlamlı hale geldi. Fakat ben, bu gizli duygunun bedelini ödemek zorunda kalacağımı da biliyordum. Ayten, bana sürekli Zeynep, sen bu işin nereye varacağını bilmiyorsun. Her şeyin bir zamanı var. Dikkat et, diyerek uyarılarda bulunuyordu. O uyarılar, beni hem düşündürüyor hem de içimdeki o kaçamak aşkı söndürmeye çalışıyordu.
Fakat ne yapayım? Kadir'in her bakışı, her gülüşü, tribünlerdeki o anlar, beni kendine çekmeye devam ediyordu. Şimdi geriye dönüp baktığımda, mahalle futbol sahasında, tribünlerde Kadir'le paylaştığım o gizli anların, hayatıma ne kadar renk kattığını, ne kadar heyecan ve tutku getirdiğini hatırlıyorum. Fakat aynı zamanda Ayten'in üzüntülü bakışları, mahallede yayılan dedikodular ve içimde biriken o suçluluk hissi de bir o kadar ağır bir yük olarak kalmış durumda. Her sabah gözlerimi açtığımda, tribünlerdeki o anların sıcaklığı ile Ayten'in uyarıları arasında sıkışmış, kalbimde iki farklı dünyanın çekişmesini yaşıyorum. Kadir'in bakışları bana umut verirken, mahalle yaşamının acımasız gerçekleri de bana hatırlatıyor. Her güzel duygunun bir bedeli vardır. Ben Zeynep, mahallemde, futbol sahasının tribünlerinde, o gizli bakışmaların, yasak aşkın ve dedikoduların içinde yaşamaya devam ediyorum. Ne kadar zor olursa olsun, Kadir'in bana sunduğu o renkli anları unutamıyorum. Fakat biliyorum ki, her seçimimizin bir sonucu var. Şimdi, içimdeki bu karmaşanın, hem tatlı heyecanın hem de derin pişmanlığın arasında hayatıma yön vermeye çalışıyorum. Çünkü gerçek mutluluk, bazen risk almayı, bazen de acı verici dersler almayı gerektiriyor. Sonuç olarak, mahalle futbol sahasının tribünlerinde Kadir'in bana attığı o derin bakışlar, hayatıma renk katan bir aşk hikayesine dönüştü. Fakat Ayten'in bunu fark etmesiyle her şeyin ne kadar karmaşık ve tehlikeli olduğunu anladım. Yine de o gizli, yasak anıları, içimdeki tutkuyu ve umudu silmeyi asla başaramadım. Ne yapacağımı bilmiyorum, aklım çok karışık ama yaşamaya devam etmem gerekiyor. Bakalım neler olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın.